Hey yo. <laughs> Hello diyeceğim. Fildişi sahilinden gelen saf kakao ile kakaolu süt yapıyoruz. Şimdi bardağımızı yıkayalım. Şu sütten aldım. One minute. Doğuş bardağımıza boşaltıyoruz. Ay kafama bile sıçramış süt ya. Sütün rengi niye böyle krem ya? Böyle dökeyim. Biraz fazla döktük ama neyse. Alayım biraz. Şimdi tadım zamanı. Ee, <clears throat> şimdi saf kakao olduğu için tatsız, şekersiz, çok güzide bir parça. Bunu ay, bunu şey yapmayacağım. Harcamayacağım yani. Bu da içilir yani. Prens izleyeceğim. Kakaolu sütüm eşliğinde.